Kurbağa var, kurbağa.
Kahraman Çelebi.
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bozo'yla gezintiye geldik Serhat kardeşim yanına.
Mahmut dayımın oğlu.
Onlar da
Adem halamın oğlu.
O da bana karpuz aldı denen.
karpuz kesiyoruz.
Mantıcının küçük kardeşi.
<laughs> Kralla beraber.
Gelin arkadaşlar karpuz yiyelim.
Anam çatlamış lan bu.
Karpuzun çekirdeğini de çıkarırız sonra. Gel.
<laughs> Bozo bak burada Bili var, Bili. Bili. Gel gel gel. <laughs> Nasıl hırlıyor Bili. <laughs> Bili. Bili dişi arkadaşlar. Gel gel gel. Gel. <laughs> Kral. Kral hiç bakmıyor ki Bili'ye. <laughs> Mallar yayılıyor. Ay yavrum vay. Bozo'yla biraz gezeyim dedim arkadaşlar. Aşağı taraf şey, bizim o taraflar çamurlu. Köpeklerin karnını doyurdum. Ondan sonra bak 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 Bili'ye bak bak. <laughs> Bak. <laughs> Bu taraf kumlu arkadaşlar. Kumlu olduğu için şey yok. Çamur yok. En iyisi dedim Bozo'yla biraz gezeyim. Tamam lan kral. Oh tadını çıkar. Buyur abi. Ha ne uğrayayım, sen ne uğruyorsun? <laughs> Babaş. Aferin benim bacıma lan. Oh. <laughs> Motorun debriyajını, debriyaj telini uzunluğunu bulamadım arkadaşlar. Şuradaydı ya. Ayağı indirdim. Buraya bağladım. Biraz zor oluyor ama idare ediyoruz. Bak bak bak. Nereye gireceğini şaşırttı sineklerden. <laughs> Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. Aşağıda arkadaşım bir tanesi silahla geldi, atış yapıyor.
Şakır şakır sıkıyor. <laughs> Şu malları aşağı indireceğim arkadaşlar. Bir de eşeği alacağım. İnşallah yakalayabiliriz eşeği eşeği. <laughs> Ama lan bozoş. Eşek de öyle bir kaçıyor ki yakalanmamak için. Bozo da bana yardım ediyor arkadaşlar. Oo. İnekler nasıl çeviriyor? Dur. Ha. Oo. Ha. Hu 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 hu. Gel Bozo, gel. Uh. Aferin benim babacığıma la. Oo. Ha. Hay. Gel, elleme, elleme, elleme. Gel Bozo. Oo. Oo. Ha. Hay. Oo. Ha. Oo. Ha. Oo. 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 Ha. Ha. Oo. İnekler bak, el, elimi kaldıramıyorum. Bozo koşuyor bak, yürü. Ha. Ha. El, elimi kaldırdığımda dürzü koşuyor. Oo. Oo. Ha. Hay. Hay. Oo. Ha. Oo. Ha. Oo. Hay. Oo. Ha. Oo. Ha. Oo. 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 Lan nerede bak? Ha. Hay. Ha. Hay. Oo. Ha.
Oo. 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 Ha. Ha. Oo. Gel Bozo. Düzgündür. Oo. Bakın arkadaşlar, bu mallar bizim olsun normalde. Bozo alışır zamanla. Ellemez. Bizim olduğunu bildiği için, ama bunlar yabancı olduğu için onlara dürzülük yapabiliyor. <laughs> Oo. Ha. Oo. Oo. Eşek nereye gidiyorsun eşek? Namussuz nasıl kaçıyor lan? Üç. Oo. Ha. Hey. Oo. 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 Ha. Oo. Hay. Hey. Ha. Oo. Karşı taraftan da Serhat getiriyor. Kavuşsunlar şöylece. Arkadaşlar iki tane köpek geldi. <laughs> Bozo havladıydı, kaçtılar. Gel oğlum gel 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 gel. Aferin benim oğlum gel. Gel babuş gel babuş gel babuş. Bozo. Arkadaşlar şimdi e, buranın sahibinden e, rica ettim. Hem dedim ağacın budanır dedim. Hem de dedim dallardan bana lazım dedim arkadaşlar. E, kavak dallarından nasip olursa budayacağım. O e, sizlerden e, gelen yorumlarda e, gölgelik yapabilirsin ağaç dallarından diyen arkadaşımızın yorumuna bir başlangıç yapacağız. E, güzel bir şey. Bozo gel.
Ee, bunlardan budayım budayım arkadaşlar. Götürelim koyalım. Ee, tavuklar içinde biraz düşüncelerim var. İnşallah onları gerçekleştireceğiz. Ee, sağ olsun ee, takipçilerimizden bir arkadaşımız daha yazdı. İbo, İbo, İban gönder de e, bir beş tavuk daha al diye. Şimdi İban'ı gönderdim inşallah. O da gönderirse e, bir beş tavuk daha katacağız arkadaşlar. Maşallah şu yere bak ya. Allah Allah. Gel Bozo. Bozo'yu bindirelim artık. Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gel Bozo. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.